Arkadaşlar böyle ablam tepsi satışına da başlayacak. 30 çeşit çiçek 150 TL. Deniz Çiçek Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Kartı ver Esra. Bakın. İsterseniz köklü, isterseniz çelik. Bakın bronzelere kocaman. 8'lik saksı boyutunda. Letizia. Yani istediğiniz 30 adet sukulent tepsi satışında 150 lira. Bakın böyle istediğiniz büyüklükte, ebatta ne isterseniz şöyle göstereyim. Çelik satışı, köklü, köksüz ne isterseniz 150 lira. Bütün sukulentlerde o şekil olacak. Arzu eden Deniz Çiçek Instagram hesabından Bangkoklu da koyabilir. Bronze koyabilir, perle, Bu
Koyarım. Kaktüs, yılan kaktüs koyarım, leş kaktüsün çeşitlerini koyarım.
aynen. Bak bunlardan ne arzu edersiniz.
Tavşan kulağı koyarım.
Evet, şu kalanşodan leş kaktüs, yılan kaktüs. Yani tepsi satışına başlamıştır. Deniz Çiçek Instagram hesabından ona ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine anlaşmalı kargosu var. Mesela tepsiye bunlardan da koyabilir. Bunlar satıldı bugün. Bugün başladık tepsi satışına. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın.